Merhaba.
Merhaba.
Dövmeciye gelmiştim ama burası mı?
Evet.
Açık mı şu anda?
Açık.
Tamam, geliyorum o zaman.
Tamam. Şöyle ben koltuğa alayım.
Teşekkür ederim.
Kahve ister misiniz?
Olur, sade alayım.
Tamam. Siz de kahvenizi, siz de kahve içerken ben de dövmenizi yapayım.
Teşekkür ederim. Ay elim iç.
Hangisini istersiniz?
Bakalım.
Burada renkleri seçiyoruz.
Hmm,
Bakın ters bakıyoruz. Şöyle
ben ne isteyeyim? Güneş olsun.
Güneş.
Evet. Ee, kaç paraya yapıyorsunuz?
beş yüz T L.
Nasıl yani? Piyasaya göre çok uygun.
Ayağınız alışsın.
Tamam o zaman hadi başlayalım.
Tamam, ilk önce kalemleri getireyim.
Teşekkür ederim. Tamam. Evet, şuraya alabilirim. Yani oraya olabilir.
Tamam, şey mi?
Evet.
Yaptım. Şimdi şunların üstünden geçeceğiz.
Bir de yanına şöyle küçük bir papatya yapabilir misiniz? Onun da ücretini veririm tabii ki.
Tabii ki de ama dur, ilk önce güneşi bitirelim. Güneşe şöyle siyah siyah şeyler yapacağım. Çok güzel olur. Bazıları bu yapayım. Dövme yaparken. Boya boya. Şimdi durun yapayım. Şimdi papatyaya geçelim. Hemen papatyaya bakmalıyım. İki siyah. Yok. Ay bu tarafı boyamadım.
Küçük olsun ama.
Ne?
Çok büyük yapma.
Tamam.
Küçücük altın olsun. Çok üstte değil, aşağı. Evet.
Şöyle mi?
Evet, küçücük. Biraz büyük oldu gibi ama.
Büyük de yani. Fark etmez. Şuraya da yapayım. Heh, yaptım. Bitti.
Bakayım. Oo, bayağı bir büyük bir dövme. Bayağı da uğraştınız. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Abone olup, like atıp, yorum atmayı unutmayın. Bye.